Evet arkadaşlar, Karadeniz'in incisi Samsun'dan.
Evet.
<laughs>
<laughs> Herkese merhaba.
Herkese merhaba. İnanılmaz bir içerikle daha karşınızdayız. <laughs> Bugün güzel bir havayla güneş bizi selamlıyor. Güzel bir şans oldu bizim için de. Ne yapacağız Metin bugün?
Bugün güzel Karadeniz'in
<laughs> Güzel Karadeniz'imizin incisi Samsun'da 10 TL ile bir gün geçireceğiz.
incisi Samsun'da.
Şöyle gösterelim. Şey yap bir de şaşır böyle, bunu thumbnail'e koyacağım. Aynen, tamam, <laughs> çok iyi oldu. 10 TL ile bir gün geçireceğiz ama işin şöyle bir inceliği var.
Yo, ben dışarıdan söyleyeceğim.
<laughs> Kanka ben burger söyleyeceğim.
<laughs>
Sabah kahvaltı yapmadık.
Yapma.
Yemin olsun ki. <laughs>
Vallahi enerjimiz yok zaten.
Enerjimiz yok, su yok. Yani iki öğün yemek ve su içmek zorundayız. Akşama kadar sokaktayız. Kişi başı 10 TL'ye bunu nasıl halledeceğiz bilmiyoruz ama yapacağız ve paramız, ikimizin de parası ortak değil ama tabii ortak şeyler alabiliriz.
Çözülür, bir şekilde hallolur.
Ortak ekmeğe girdik mesela.
Bana mesela
Şimdi Metin her yerden su içebiliyor. Benim öyle bir dezavantajım var. Suya para vermem lazım. O zaman şimdi kahvaltıya gidelim. <laughs> Öyle bir <laughs> buluruz bir şey.
<laughs> 10 lirayla ne kahvaltı yapacaksın oğlum? Hadi bay bay.
Önce şurada bir BİM'e bakacağız. Sonra da Atakent'te bir pazar var. Oraya gidip pazar yerinden loot yapmaya çalışacağız.
Pazar yerinden bir şeyler alalım.
Yere düşen domatesleri falan toplarız. Metin su işini çözdü. Şimdi 1,5 litre su alsam tüm gün yeter. Ama 7 lira param kalacak. Sence almak mantıklı mı?
Değil kanka, ben çözeceğim sana suyu. Tamam.
Bence şu anda BİM'den alacağımız bir şey yok. Bir Nutella ne kadar? 51 lira. Kaç liramız var? 20 liramız var.
20 liramız var.
Alamıyoruz Nutella. Yerde para arıyoruz. Şu anda 1 TL bile gerçekten hayat kalitemizi arttırabilecek bir sayı. Yani 1 lira bulsak ne bileyim.
Kralız şu anda.
Oğlum şunlar bir güzel duruyor lan sanki. Gerçekten bir nimet bulduk. Közde mısır. Bu var ya 15-20 lira falan ha şu an.
Bunu yıkasak, suda bekletsek, yumuşasa yenmez mi?
Ha. Ha. Yenir. Oğlum bırak şunu ya. AIDS olacaksın ya. Şu ileride görmüş olduğunuz brandalar pazar. Biz şimdi pazara giriş yapıyoruz.
Atakent pazarına geldik.
Oradan bakalım ne alabileceğiz.
Birer
Ne yesek? <laughs> Ne yesek ya? Açık büfe mi? <laughs>
açık büfe kanka.
Abi az tuzlu zeytin hangisi abla?
Abim bak abi ortadakiler var ya. Bunlar
Bu mu? Ne kadar? Bir tane yiyebilir miyim?
10 tane veriyor.
<laughs> Sağ ol.
Kalite deyince hatta bu çocuk geliyor.
Bu ikisi farklı mı abi?
Bak bal satanlar. Yiğit bal satanlar.
Şu üsttekinden dönüşte alırım. Güzelmiş abi. Kolay gelsin. İki zeytin yedim. Doydum ben şu anda, iyiyim yani.
İyi lan, kahvaltını yaptın.
Değil mi Metin ya? Kahvaltı yaptık vallahi iyi oldu. İyi Metin. Metin de meyve yiyor. Metin sağ olsun bana da verdi.
Değildim.
<laughs> Adamın paşama bak, beleş yiyor bir de beğenmiyor. Abi bana 2 tane domates lazım. Bana 2 domates verme şansın var mı?
Ne yapacaksın, yiyeceğim.
Ha. Fark etmez abi nasıl oldu.
Emir iki tane domates aldı. Arkadaşlar çekim yapmak cidden zor Afganlardan sonra. İnsanlar sapık sanıyor falan böyle. İyi çekemedim. Ama olsun.
Olsun, 2 domatesimiz var. Orada zeytin meytin yedik. Şimdi bir ekmek alacağız.
3 liradan çözecek Emir.
Ekmeği 3 liraya çözeceğim ama hani direkt 3 vermemiz lazım. 5 verip 3 olmaz çünkü sadece 3 liram var diyeceğim.
Aynen. Sadece 3 liram var deyip enerji kaynağı.
Karbonhidrat enerji kaynağı.
İnşallah olmuştur.
Güzel. O son yaptığın hareket neydi?
Kardeş payı kardeşim. Ballandırıyorsun bunu.
<laughs> Allah Allah.
Ciddi söylüyorum. Birbirine sürtünce
Metin'in ballandırılmış incirini tadıyorum.
dön kardeşim bana da.
Ben kabul ettim. Bir tane salatalık alacağız parasıyla.
Gayet iyi. Tamam. 5 kuruşu niye almadın?
Abi 5 kuruşum yok, sorun olur mu dedi. Ben zaten müşkül durumdayım.
Olur. Zaten müşkül durumdayız.
Abi bunu aldım. Bunu 1 liraya aldık. Şu 1 lira ya, şu 1 lira. 50 kuruşu senden, 50 kuruşu benden oluyor.
Kaç gram geldi? Yok ben para vermem.
Yeme o zaman. <laughs> Tamam.
<laughs> Ben para vermem aga.
Abla ben bir ekmek alacağım da 1 liram eksik. Sonra şey yapsam olur mu?
Kral geliyor. O geliyor. Üçe mi aldın?
He. Ekonomi çok iyi ha. Vallahi bir şey değil mi? Hiç boşuna şikayet etmiyorum. Çıtır çıtır mis gibi ekmek aldım.
Oğlum mükemmel ekmek almış 3 liraya. <laughs> Bu ne oğlum?
Şükür ya. Allah'ıma bin şükür.
Allah şükür ya. Milletimiz güzel insanlar ya.
Tamam.
<laughs> Oğlum alışkanlık haline getirme bak.
<laughs>
<laughs> Düşünsene her gün buraya gelen 3 liraya ekmek alıyor. <laughs>
Vallahi bilmiyorum artık. Ben bu yaşam tarzını benimseyebilirim yani. Tabii arkadaşlar biz Orkun Işıtmak olmadığımız için. O olsaydı şu an bir masa silip serpme kahvaltı yiyor. Domates salat. Oraya koyma oğlum ya.
O yıkayacağım ya oğlum.
Halka açık yer olsun ya. Ne oldu belli olmaz. Poşeti niye attın lan?
Alırım kardeşim.
La al, niye yere atıp bir daha alıyorsun? Daha bitti o poşetin işi. Oğlum sen yere attığın poşeti niye ağzına sokuyorsun?
Dur değil mi diyor, değil mi diyor?
Bu çocuk niye böyle yapıyor ya?
Değil mi diyor? Tek atmam yok mu?
<laughs>
<laughs> Kavga edelim.
Bak şakası bile komik değil ya. Gerginiz zaten.
Oğlum öldürürüm. Sabah kaldırdın beni zaten. <laughs> Çok.
Şimdi oğlum küçükmüş lan. <laughs> Oğlum ekmek küçükmüş lan.
Devasa la.
Sen bunu al böl. Tam ortadan ikiye.
<laughs> Şey var ya.
Bak şakası bile harbiden Allah Allah, şurada iki video çekip gideceğiz, dağılacağız zaten.
Sabahın köründe kaldırdın zaten.
Bak şimdi ha.
Allah büyüğünü al.
Oğlum orası daha büyük.
Neresi daha büyük?
Orada daha çok şey var.
Burası daha tombul. Hamur burada.
Burası da burada daha çok. Harbi kavga çıkar.
Öldürürüm seni ha. Göster. Bak burası içeri doğru.
Bak burasının hacmi daha geniş.
<laughs>
Al ya, al ya, lanet olsun ya.
Neyse. <laughs> Bak salatalığı nasıl eşit bölüyorum izle.
<laughs> Aynen.
Al lan büyüğü al.
Bu niye böyle spiral şekilde böyle?
<laughs> Salatalığı koyuyorum ekmeğin içine.
Tuz olsaydı.
Vallahi bir tuz olsaydı iyiydi ya. Domatesi de koyayım. Kanka ben burger söyleyeceğim ya. <laughs>
Sokakta yaşarız daha.
Güzelim bence okey böyle. 10 numara hayat.
Emre dedim. Ekmeği askıdan al.
Dedim ki olsun, gerçekten ihtiyacı olan insanların hakkına girmeyelim.
Gerçekten ihtiyacımız yok mu sence? <laughs>
<laughs> Ya biz keyfi video. Yoksa CQ dizel Mercedes Para sadece bir kağıt parçası.
Evet.
Yani paranın değeri yok. Yani 100 liranın değeri 100 lira mı?
Gereksiz abi.
Bak böyle de doydum.
Mis gibi. Hani
Yani dışarıda ne gerek var 300-500 milyon vermeye?
yok serpme kahvaltıdır ne şeydir. Mis gibi ekmeğimizi aldık 3 liraya.
Ha. Ve şu anda toplam 16 liramız daha var.
Domatesimizi aldık bedavaya. Aynen öyle.
Bu çok büyük bir para.
Büyük bir nimet.
Akşam büyük, yani demek ki ikinci öğün ziyafet, ikinci öğün ziyafet.
Ziyafet var akşam. Önemli olan insanlık arkadaşlar.
Önemli olan iyi insan olmak. Bunu unutmayın hiçbir zaman.
Aynen. Karnınızı bir şekilde doyurursunuz. Bir şekilde bir yerlere gelirsiniz.
Aynen öyle.
Bir şekilde para kazanırsınız ama iyi dostluklar, iyi arkadaşlıklar, iyi
Mesela veya gidin Almancı bir karıyla evlenin. <laughs> 8 liramız daha var. 8 liram mı ben?
8 değil.
Kişi başı 8 liramız yok mu?
Aynen.
Tamam, kişi başı 8 liramız daha var. Metin suyu musluktan içecekmiş. Ya paramız çok zaten. Belki 1,5 lira su alırız ama ben suyu Starbucks'tan istemeyi düşünüyorum. Çünkü Instagram'da okumuştum. Starbucks'tan su istediğinde vermek zorundalarmış.
Vermek zorunda.
Yoksa şeymiş. O bayi kapanıyormuş.
Kapatalım oranı.
<laughs> Bunu psikodeli paylaşımlar söylemişti.
İş yapmıyoruz. <laughs> Psycho deli paylaşımlar söylesek kesin doğrudur.
Elimizi yıkayalım diyor. Sanki çok hijyenikmiş gibi. Yıka elini de yere sür sonra. Sahilde geziyorduk. Arkadaşlar. Tyler Durden.
Yeah. Çıkıyor mu?
<laughs> Ne oldu?
Çıkmıyor. Oğlum bu hiçbir şey. <laughs> Buraya kadar kalkıyor çünkü.
Bir de bunun ağırlık yok ki. Bir güneş gözlüğü çözsek 8 liraya iyi olur.
Kardeş doğal güneş gözlüğü bak şöyle gideceksin. Gözünü kısacaksın.
Bana bir kız yorum attı Insta'dan da.
Ha.
Gözünü çok kısma kırışır dedi. Buradan ona da selam. Beni düşündüğü için sağ ol.
Denize girsek mi lan?
Anasını satayım videoda çıkmıyorum ya. Bunun peşinde kamerayı gezdiriyorum akşama kadar.
Öyle yapacaksın.
Ne yapacağım abi ben?
Kamı.
Sinematik benim klibimi çeksene. Gel bana düşmanım ol gel. Kelepçeye bir zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi? <laughs> Bakın geçen gün Instagram'a şu uçtan fotoğraf attım bak.
Gel abi beraber.
Tam şu uçtan. Instagram hesabımı da takip etmediyseniz. Ha, nasıl bağladım olayı ama.
Emir İnan. Lazım.
Vay, atlayasım geldi ya.
Hepsi var mı? Böyle şu kadar falan mı? Emir yakala protein.
Martı var lan.
Sakat mı lan acaba?
Aa Metin. Bu uçamıyor.
Aha. Protein.
Ana. Ne yapacağız?
Hiçbir şey yapamayız oğlum, ne yapalım? Tamam üstüne gitmeyelim, rahatsız etmiyorum lan.
Oğlum lan.
Yesek mi lan? Tamam tamam.
Ya ne yesek Metin ya? Üzülüyorum lan ben böyle.
Duyar kasma. Suya gitti lan.
Ne yapacağız?
Hiçbir şey. Aha su içiyor.
Bırakamayız oğlum. Arkadaşlar Martı'nın kanatları kırılmış ikisi de. Yani yapacak bir şey yok. Bunu veterinere götürülmez ki.
Şimdi veterinere götürsek zaten 15 liramız kaldı.
Ya paradan ziyade
Bakmazlar ya oğlum, kuş derler.
bakmazlar arkadaşlar. Veterinerler böyle yabani hayvanlara bakmıyor.
Yani daha genelde kedi olur, köpek olur, para kazanılabilecek hayvan.
Biraz doğal seçilim oldu maalesef. Üzüldüm ama yani ben böyle... Baksana orada duruyor hala da. Gölge bir mekan bulduk, oturuyoruz. Zaman geçsin. Saat 2'de bir arkadaşla buluşacağız zaten.
Erkek bu arada, yok kız falan filan
Erkek maalesef. Karnıma bir ağrı girdi benim ya. Sende de var mı?
var.
Niye böyle oldu? Domatesi haram mı etti acaba adam? Metin utandı, gelemiyor. Ben şimdi Starbucks'a gidiyorum. Bak bak. Ha, orada yürüyor. Bir bardak su isteyeceğim Starbucks'tan. Pardon. Ya bir bardak su verme şansınız var. Teşekkürler. Hem de buzlu su aldım. <laughs> Mükemmel ya. Hayat çok güzel. Gerçekten. Hem de buz da attırdım moruk. Yumuşak içimle. Yumuşak içimle aldım suyu.
Oğlum. <laughs>
Hadi içeyim vereceğim. Ha cebimden 5 kuruş çıkmıyor.
Oğlum mükemmel lan.
Mükemmel hayat ya.
Ekonomi mükemmel.
Vallahi hayat çok güzel. <laughs> Neyse, psikodeli paylaşımlar haklıymış.
Aslında 0 TL'de geçirdik diyorum.
Suyu verdiler. Ya 10 TL ya toplam 20 TL bize fazla geldi.
Geçiniliyor arkadaşlar.
Geçiniliyor abi. Baksana daha cebimde 8 lira daha var.
Ekonomi mükemmel.
Bunun da var. 16 lira.
Aynen. 16 lira paramız var.
Akşam bir ziyafet yaparız.
Akşama ziyafet.
Suyla döndük.
Suyla döndük. İyiyiz ya, güzeliz.
Suyla içtik yani, yeter, güzel.
Oğlum çok paramız arttı.
Vallahi biz çok para arttırdık.
<laughs> Akşam ne yiyeceğiz?
Harbiden bilmiyorum. Akşam bir kebap mı yesek ne yapsak?
Tavuk mu? 5 liralık tavuk ama evde ya geç.
Yaklaşık 2 saattir oturuyoruz boş boş. O yüzden bir şey çekmedim. Şimdi bir arkadaş gelecek.
Arkadaş gelecek.
Daha önce hiç kameraya yansımayan bir yüz. Yeni bir yüz yani. Biz de çok görüşmüyoruz zaten de. Biz son zamanlarda ünlü falan olduk ya, o yüzden biz de görüşmüyoruz.
Herkes bizi arayıp sormaya başladı.
O yüzden
Yeni akrabalarımız ortaya çıktı.
ünlü lafımı kesme de.
Lan.
Vallahi gideceğim ha eve.
Git lan.
Şurada bir video çekeyim. Paran neyse verdim hala.
Ha ha.
Ne istiyorsun oğlum?
Karnımı doyurmadın.
Yeni bir yüz. <laughs> Yeni bir yüz.
<laughs>
Bak yayı şey yapalım.
Kanalda ilk defa bir arkadaş var. Biz de video çekiyorduk bugün.
Tanımıyorum ben de.
Biz ünlü olduktan sonra buluşmak istedi.
Ben fanıydım değil mi senin?
Evet.
Biz bugün şey videosu çekiyoruz bu arada. 10 TL ile gün geçirme. 8 lira kaldı cepte. <laughs> Hani o...
Kişi başı 8 liramız var.
Ben 6.25'i verdim bile kanka, ben ne yapacağım?
Ama harbi mi diyor? <laughs>
<laughs> Bir şişme yapmış.
Durum güncellemesi alayım.
Mekana geldik, oturuyoruz, bir şey içmiyoruz.
Salak kendini çekiyor ki.
Ha, bu hep böyle ki.
Biliyor biliyor. <laughs>
Seni çekiyorum lan. Kendimi çekmiyorum.
Tamam.
Ne oldu?
<laughs> Bir şey içmiyoruz.
Utandı utandı.
Kıpkırmızı oldu.
8 lira.
<laughs>
Acıktım ama ben. Bende bir açlık var. Bağış yapsa da video amacından sarkar. O yüzden bağış kabul etmiyoruz.
Adam çekim yapabilsin.
Neredesin?
Çıktık şimdi oradan.
Biz evde bir yemek yiyip çıksak olur mu?
Bir şey içmedik tabii daha. Oğlum al, videodayım yemin. Gençlik Bilim ve Sanat Merkezi diye bir yer açılmış. Atakum Belediyesi'nin. Kemal Kılıçdaroğlu. Ne?
Evet abi, çay içelim. Çay.
Arkalarında adamlar hakkında bilgi varmış, ondan dönebiliyorlar.
Eyvallah. Bill Gates. Bir sınıfa geldik. Burada hangi dil bu?
Hı.
Praperle prepas.
Bu Fransızca da.
İspanyolca mı?
İspanyolca mı?
Bilmiyorum. Ha.
Gayet güzel ha.
Metin şimdi ablasına kitap almaya geldi. Ama 8 liramız olduğu için alamayacak.
Reklam olmasın. Alamıyorum.
Yine başladığımız noktaya geldik.
Ya bundan mı alsak ya? Bundan yaparız.
BİM'den ayran alacağız.
Yoğurt alalım mı la, direkt yaparız.
Kanka bütçe yok kanka.
Ayranı kendimiz mi yapalım? Bir ayran simit alacağız. Ayran ne kadar?
Küçük alın ya, büyük ne oğlum?
2.25. 2.25.
2.25 alalım, küçük alalım.
Tamam.
Şimdi 5.75'e de bir ziyafet çekeceğim. <laughs> Bakalım ne alabiliyorum.
Helal olsun lan.
Ayranın yanına ne iyi gider.
Helal olsun. Var ya, özgüveni köpek gibi arttı bence senin ha.
<laughs> 5 niye?
Çünkü kolay bir şey değil.
Değil bu arada bak öyle dışarıdan gözüktüğü gibi gerçekten değil.
Değil kanka, bak teyzeler baktı, bak teyzeler baktı sana dedi ki ne yapıyor bu dedi.
Evet.
No, aynen öyle.
Bak abi bakıyor şu an sana <laughs> ne yapıyor bu diyor.
Diyebilir abi. <laughs> Öyle çek ki hani vallahi hiç abi çekecek o kadar şey var, sen böyle çekiyorsun yani. Simit aldım. Metin hiçbir şey çekmiyor ya. Vallahi harbiden asgari ücretle birini vereceğim, kamerayı çektireceğim. Şu simidi alırken 5 liraya büyük simit aldım. 3 liraydı küçük. Büyük alayım dedim. Bir daha mı geleceğiz dünyaya dedim. Değil mi? Şimdi gidiyor.
Dur dur. Aa 5 kuruş var.
Aha. Şaka gibi bayağı sabahki alamadığımız 5 kuruşu bulduk.
Sabahçı.
Ayran da var. Top da var. Sucuk da aldım.
Top da var, sucuk da aldık.
Aa, şunu taze değil ya.
Yani.
Simit bayat. Yazıklar olsun.
Fatih yiyeceğim mi? Fatih.
İlk defa mı? Hayır. İlk defa mı toplum içinde simit ayran yiyen insan görüyorlar?
Ama bu daha yakınlaşıyor mu? Ha, yakınlaşıyor.
Yasa oturuşu yaptı ha oğlum. Yasa oturuşuymuş maşallah oğluma.
<laughs>
Bak adam nasıl kameraman, görüyor musun?
Tut lan o zaman.
Bak ben sağa gidiyorum, sağa gidiyor.
He.
Sola gidiyorum, sola gidiyor.
Yüzüne zoom da atıyor.
Böyle bir şey olamaz. Metin öyle mi? Bak Metin gibi çek bir de.
Dur biraz yakınlaşman lazım.
Ha?
Ön kamerayı alman lazım.
Ha tamam, 10 numara şu anda.
Gıdığımı çekmen lazım sadece. Aynen.
Sen rahat ol.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Konuşsana, bitir videoyu.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Gördüğünüz gibi <laughs> 75 kuruşta arttırdık. <laughs>
Ama güneşten hiçbir şey göremiyorum. Dur dur dur, ben açıyla oraya gireceğim.
Sal bunu bana.
Aa sıkıştım.
Dur dur.
Aha stack bro.
Aa.
Dur dur dur. Bitir.
Sinematik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 75 kuruşta arttı. Yani ekonomi kötü diyen insanlara da buradan kapak olsun diyorum. Çünkü
Çok güzel doyduk.
<laughs> konuşamıyorum şu anda. <laughs> Ah, geri gidiyor. <laughs> Sen çamaşır makinesine sıkıştın.
Şunu elden ele getirsene arkaya doğru.
<laughs>
<laughs> Şunu Metin elden ele arkaya getir.
Ayaklarım.
Çık oradan hadi. Geçelim.